Selam arkadaşlar. Bugün beraber bu 3D papatya motifi ve birleştirmesini çalışacağız. Instagram'dan çok mesaj geldi. Bu birleştirmeyi yapabiliyor musunuz diye. Deneyelim görelim dedim. Hadi başlayalım beraber. İlk önce 5 tane zincir çekiyoruz. İlk yaptığımız yere tekrar dönüp minik bir halka oluşturuyoruz. İlmek kaydırma yöntemiyle sabitliyoruz bu halkayı. Daha sonrasında 4 tane zincir çekiyoruz. Başına bir kere dolayıp tekrar giriyoruz ve 3 seferde çektiğimiz trabzan oluşturuyoruz. 1. Şimdi şu başındaki hariç normal şu üçlü çektiğimiz trabzanlardan 16 tane olana kadar bu halkanın içini dolduruyoruz. Evet, şöyle 16.yı da yapalım. Daha sonrasında şu burunun içine değil, şu çektiğimiz zincirin tepe boşluğuna batıp ilmek kaydırıyoruz. Şöyle 16 tane yuva oluşturduk. Yani trabzan yaptık. Şimdi şuradaki kabartma çiçek kısmına geçiyoruz. Toplam 8 tane olacak. Şöyle 4 zincir çekiyoruz. Başını 2 kere doladık. Bir sonrakine, yani ilk trabzanımızın başına batıyoruz. 4 defa da çektiğimiz trabzan yapıyoruz. Toplam 5 tane trabzan yapacağız. Bu zincirler hariç 5 trabzan yapacağız. Yani bir yuvada 5 trabzan olacak.
Şöyle 4, şöyle 5. Daha sonrasında tığımızı buradan çıkarıyoruz. Şu ilk yaptığımız trabzanın tepesinden getirip ilmeğimizi geçiriyoruz. Daha sonrasında 4 zincir daha çekiyoruz. Bir yanındaki ilmeğe gelip bir tane sık iğne ile bunu buraya sabitliyoruz. Tekrar 4 zincir çekiyoruz. Başına 2 defa doluyoruz. Bir sonraki evimize yine 5 tane, 4 tane de çektiğimiz trabzanlar yapıyoruz. Bu şekilde 8 tane trabzanımız olacak elimizde. Yani 8 tane çiçeğimiz olacak, yani yaprağımız. Şöyle göstereyim. Geriye kalan 6 yaprağı da yapıp geliyorum. Evet, şöyle son yaprağımızı da yaptık. 4 zincirimizi çektik. Getirip dibindeki ilmeğe batırıyoruz ve bir tane sık iğne yapıyoruz. Şöyle toplam 8 tane yaprağımız oluştu. Şimdi şuralardaki birleştirme kısımlarını yapacağız. Şu arka zincir kısımlarını şöyle arkasına çevireyim. Bu şekilde görünecek. Başlıyoruz. Şimdi ilk önce 8 tane zincir çekiyoruz. Aynı battığımız yerden hiçbir yere batmadan 8 tane zincir çekiyoruz. Şu yaprağımızın arkasından dolaştırıyoruz. Ve şu aradaki yaptığımız sık iğnenin tepesine batıyoruz. Şimdi tekrar 8 tane zincir çekiyoruz.
Başına iki defa doluyoruz. Yine yaprağımızın şöyle arkasından dolaştırdık. Getirip bir sonraki sık iğnenin içine batıyoruz. 4 defa da çektiğimiz trabzan yapıyoruz. 10 tane zincir çekiyoruz. Başına iki defa doluyoruz. Yine aynı sık iğnemizin içine dörtlü trabzan yapıyoruz. 4 defa da çektiğimiz trabzan yapıyoruz. Bunlar bizim köşe noktalarımız. Şöyle göstereyim, ilki oluştu. Şimdi tekrar 8 tane zincir çekiyoruz. Arkasından dolaştırdık. Bir sonrakinin tepesine zincir çekmeden, hiçbir şey yapmadan battık, çıkardık. Buralar arkasında kalacak. Şu kısımlar buralar. Şöyle arkasında kalacak. Şu onlu çektiklerimiz köşe olacak. Şimdi tekrar 8 zincir çekiyoruz. Başına iki defa doladık. Arkasından geçirdik. Yine şu aradaki sık iğnenin tepesine battık. 4 defa da çektik. 10 zincir çekiyoruz. Başına iki defa doladık. Geldik aynı yere. 4 defa da çektiğimiz trabzanımızı yaptık. Şöyle ikinci köşemizde oluştu. Yine 8 zincir çekiyoruz. <clears throat> Yaprağımızın arkasından dolandık. Sık iğne ile birleştirdiğimiz yerden yine sık iğne ile birleştirdik. Tekrar 8 tane zincir çekiyoruz. Başına iki defa doladık. Bir sonrakinin arkasından dolaştırıp şuradaki sık iğne yuvasının tepesine trabzan batıyoruz. Dörtlü. 10 zincir çekiyoruz.
Başına iki defa doladık. Yine aynı yere gelip bir dörtlü trabzan daha yapıyoruz. Şöyle üçüncü köşemizde oluştu. Tekrar 8 zincir çekiyoruz. Arkasından şu aradaki sık iğnenin tepesine batıyoruz. Tekrar 8 zincir. Son yuvamız bu da arkadaşlar. Şöyle getirdik. Şuradaki sık iğnenin tepesine başına iki defa doluyoruz. Şuradaki sık iğnenin tepesine dörtlü trabzan çekiyoruz. Tekrar 10 zincir. 10 zincir çektik. Başına iki defa doladık. Getirip aynı yere yuvamızın içine dörtlü trabzanımızı yapıyoruz. Son yuvamız da oluşmuş oldu. Şimdi tekrar 8 zincir çekiyoruz. Şu ilk başladığımız yerin, şu ilk 8 zincir çekip arkasına geçip battığımız yerin tepesine, şu altına, bu battığımız yere direkt alt kısmı şuraya gösteriyorum. Tam şu alttaki boşluğa geliyoruz. Batıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Kapatıyoruz. Şöyle göstereyim. Şimdi bu iki motifi birbirine birleştirmeye geçiyoruz. Evet, şimdi ilk motifimizi yaptıktan sonra birleştirme aşamasına geçiyoruz. Direkt bunları bunlarla beraber öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 8 zincirimizi çekiyoruz. Başına iki defa doladık. Gelip buraya bir dörtlü trabzanımızı yapıyoruz.
Bu ilk yuvamız. Bunun tepesine 5 tane zincir çekiyoruz. Şöyle diğer motifimizin arka tarafından tutuyoruz. 5 zincir çektikten sonra şunu şuraya bağladık. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Şu şekilde tekrar motifimize dönüyoruz. Evet, tekrar 5 zincir çektik. Başına 2 defa doluyoruz. Yine aynı yaptığımız yere gelip bir tane daha dörtlü trabzan yapıyoruz. Şimdi tekrar 4 zincir çekiyoruz. Aslında şuradaki motifte yaptığımız işlemleri yarım yarım olacak şekilde bunda devam ediyoruz. Yani farklı çok da bir şey yok. Şimdi tekrardan 4 zincir çektik. Şöyle 4 zincir çektik. Motifimizin arka yüzünü tekrar çevirdik. Bunu buraya sabitliyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Diğer motifimize geçiyoruz. Yine aynı battığımız yere 8'li 8'li diyorum, iki yaprağın arasındaki sık iğne yaptığımız yere birleştiriyoruz. Şu şekilde göstereyim. Şimdi tekrardan sık iğne ile birleştirdikten sonra 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Diğer motifimize geçiyoruz. Bir sonraki şu yaptığımız sekizlinin ortasından batıp bunu buraya birleştiriyoruz. Tekrar burada 4 zincir çekiyoruz. Çeviriyoruz kendi motifimize. Başına 2 defa dolayıp bir sonraki araya bunu sabitliyoruz. Yani 4 zincirle sabitliyoruz, dörtlü trabzanla. Şu şekilde göstereyim. Daha sonrasında 5 zincir çekiyoruz.
Diğer motifimize geldik. Geçirdik diğer motifimizin arasından, yani şu onlu yaptığımızın arasından geçiriyoruz. Sık iğne ile sabitledik. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektik. Tekrar döndük. Başını iki defa doladık. Yine aynı yere gelip bir tane daha batıyoruz. Şu şekilde göstereyim. Daha sonrasında bu tarafın diğer kalan yarımını da şunun normal yalnız tarafı gibi yapmaya devam edeceğiz. Tekrar 8 zincirimizi çekiyoruz. Birleştirme işlemimiz bittikten sonra 1, 2, 3, 4, 5 atlıyoruz bunu, sık iğne ile getirip buraya kapatıyoruz. Tekrar 8 zincir. Başını iki defa doladım. Arkasından dolaştırıp diğer köşemdeki şeyi sık iğnenin ortasına girip dörtlü trabzan yapıyorum. 10 zincir çektim. Başını iki defa doladım. Demin yaptığım yere gelip tekrardan dörtlü trabzanımı yapıyorum. 8 zincir çektim. Arkasından dolaştırdım. Sık iğneme girdim. Sık iğne yaptım. 8 zincir çektim. Başını iki defa doladım. Bir sonrakine geldim. Dörtlü trabzan yaptım. 10 zincir çekiyorum. Başını iki defa doladım. Geldim. Aynı yere bir dörtlü trabzan daha yaptım. Üçüncü köşemiz de oluştu. Dördüncü köşemiz, tekrar 8 zincir çekiyorum.
Geldim. İlk başladığım yere batıyorum. Arkasından dolaştırıp bir tane sık iğne ile kapatıyorum. Şöyle göstereyim. Yani ben lif ipinde yaptığım için biraz salaş durdu. Normal sizin yaptığınız iplerde daha şey duruyor, tok duruyor. Ama birleştirme tekniği vesairesi aynı. O yüzden gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Diğer ekleyeceğiniz çiçekleri de yine çiçeğini oluşturup aynı yerden, mesela şu birleştirme noktasıyla mı birleştireceksiniz? 4, 5. Önce 5 zincir çekiyoruz. Gidiyoruz diğer motifimizden birleştiriyoruz. Geliyoruz bu motifimizi ara kısmımıza aynı şekilde tam şurada yaptığımız gibi şuradan 5 zincirimizi çektik, geldik sık iğne ile bunu birleştirdik. Tekrar döndük. 5 zincirle aynı noktaya ikili trabzanımızı yaparak birleştirebilirsiniz bunları bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.